Dünya nereye gidiyor? Önce Çin'de başlayıp tüm dünyaya yayılan koronavirüs salgını, ardından Amerika'da günlerdir devam eden ırkçılık karşıtı gösteriler. Dünyadaki pek çok aydına ve sosyal bilimciye göre dünya tarihinde yeni bir döneme girildi. 1989 yılında Sovyetlerin yıkılışı ve 2001 yılındaki 11 Eylül saldırısı bu yeni dönemin ilk belirtileri oldu. Aydınlara ve sosyal bilimcilere göre kapitalizm ve komünizm çare olamadı, dünya büyük bir bunalım içinde. Kapitalizme dayanan modern düzen artık yürümüyor. Devletler halkın beklentilerini ve ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Yönetilemeyen ülkeler artıyor ve dünyanın pek çok bölgesi ayaklanmalara gebe. Savaşlardan, sömürüden, eşitsizlikten ve yoksulluktan bıkan insanlar bu dünya düzenine olan güvenlerini kaybetti ve insanlık yeni bir düzen istiyor. Aydınlara ve sosyal bilimcilere göre yeni dünya düzeninde insan, aile, toplum, ekonomik düzen ve devlet gibi modern dünyanın başarısız olduğu kurumları yeniden temelleriyle düzenlemek gerekiyor. Ancak yine aydınlara ve sosyal bilimcilere göre küresel güç odakları bu kez insanlık için yeni bir dünya düzeni hazırlıyor ve bu güç odakları bu süreçte önümüzdeki yıllarda büyük olaylar, büyük savaşlar ve büyük değişimler planlıyor. Küresel güçlerin hedefi 2040 yılına kadar ulus devletlerin ortadan kalkacağı tek bir dünya devleti oluşturmak. Bunun için tüm dünya salgın hastalıklar, çatışmalar ve hatta büyük bir dünya savaşına sahne olacak. Bütün devletler tek bir gücün boyunduruğu altına alınmak için her türlü plan ve proje devreye sokulacak. Aydınlara ve gelecek bilimcilere göre bu dönemde en büyük değişimlerden biri de teknoloji, sağlık, genetik ve yapay zeka alanlarında olacak. Robotlar ve yapay zeka teknolojileri hayata girecek, hastalıklar tedavi edilecek, uçan araçlar, uzaya geliş gidişler olacak ve insanların beynine çip takılacak. İnsanların beyinlerine takılan çipler 6G ve 7G gibi SOS sistem internet teknolojilerine bağlı olacak. Ancak beyinlere takılan bu çiplerle insanlar özgür düşünme yeteneğini kaybetmeye başlayacak. Güce ve bilgiye sahip olanlar uzaydan insanları adeta bir makine gibi kontrol edecek. En sonunda ise tüm dünyayı ele geçirmek isteyen güçler tek bir dünya devleti kurarak dünyayı kontrol edecek. Aydınlara ve gelecek bilimcilere göre insanlık ya tek bir dünya devleti kurulacağı bir dijital diktatörlükle yönetilecek ya da tüm insanların birlikte oluşturacağı daha ileri, daha özgür ve daha aydınlık bir düzen kuracak.